Medya Takip Merkezi'nin hazırladığı Medya ve İş Dünyasında Gündem Bültenini dinliyorsunuz. Günün ajandası Kariyer Zirvesi İstihdam Fuarı Alanya Ticaret Sanayi Odası'nda gerçekleşecektir. Veri Bilimi ve İstatistik Zirvesi Marmara Üniversitesi Göztepe Kampüsü'nde gerçekleşecektir. Gazi Gastroenteroloji Günleri Sheraton Ankara Otel'de düzenlenecektir. Tarihte bugün yaşanan önemli gelişmeler, bin altı yüz doksan üç yılında ilk kadın dergisi The Ladies Mercury Londra'da yayımlandı. bin dokuz yüz kırk üç yılında Türk karikatürist İsmail Gülgeç doğdu. bin sekiz yüz doksan iki yılında Fransız bavul ve çanta üreticisi Louis Vuitton vefat etti. İş dünyasından üst düzey atamalar ve görev değişiklikleri, Pazarlama ve İletişim Genel Müdür Yardımcılığı görevini Ahmet Yaman üstlendi. Uludağ İçecek'in yeni C E O'su Levent Kömür oldu. İşbirliği ve yatırım haberleri, Türkiye Sigorta, ihracatçıların finansal ihtiyaçlarını iyi karşılama misyonuyla hizmet sunan Türk Ticaret Bankası ile önemli bir acentelik anlaşmasına imza attı. Inter Miami C F Vakfı ve UNICEF, Latin Amerika ve Karayipler'deki çocukların eğitimini desteklemek için işbirliği yapacak. Ödül ve başarı haberleri, Vehbi Koç Ödülü, kanser gelişiminde rol oynayan metabolizma yollarını keşfederek bu alanda önemli katkı sağlayan çalışmalara imza atan Doçent Doktor Kıvanç Birsoy'a verildi. Aksigorta A C E Awards'ta mükemmel müşteri memnuniyeti Elementer Sigorta A kategorisinde birinci olarak Diamond ödülün sahibi oldu. Medya dünyasından üst düzey atamalar ve görev değişiklikleri, C E O koltuğundaki Hein Schumacher ile yollarını ayıran Unilever'de bir Mart itibarıyla görevi şirketin C F O'su Fernando Fernandez devralacak. İşbirliği ve yatırım haberleri, bağımsız reklamcılık platformu Adform, stratejik iletişim danışmanlığı için Update İletişim ile anlaştı. Diğer gelişmeler Meta, Instagram kullanıcılarının grafik ve şiddet içeren içeriklerin işaretlemesinin ardından hatayı düzeltme sözü verdi.